İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. ŞOK yirmi beş otuz bir Mayıs kataloğu çıktı. Bu katalogda yer alan temizlik ve kişisel bakım ürünlerini sizler için derledik. Tek tek inceliyoruz. Agis tüy dökücü sprey yüz yetmiş beş mililitre on dört doksan beşten satışta olacak. Agis ağda bezi on metre altı doksan beşten satışta. Yine Agis'in Roll-On Sir ağdası yüz mililitre on bir doksan beşten satışta olacak. Yine Agis'ten ağda temizleme yağı yüz elli mililitrelik on beş doksan beş yirmi beş Mayıs'tan itibaren satışta. yirmi beş otuz bir Mayıs arasında Cif ürünleri de geliyor. Cif Sprey Ultra Hız bin mililitre mutfak ve banyo için yirmi iki yetmiş beşten on sekiz yirmiye düşüyor. Mintax'ın Mega Boy avantaj paketi yüz tablet altmış dokuz doksandan sadece şokta. Verner ürünleri de geliyor. Yumuşatıcı üç litre yirmi dokuz doksan beşten satışta olacak. Evet, Silen marka havlu, kağıt havlu on ikili kırk dört doksandan satışta. Yine Silen marka tuvalet kağıdı otuz ikili altmış iki doksan. Kapı önü paspası da geliyor. Farklı desen ve seçenekler var. kırk beşe yetmiş boyutunda dijital baskılı yirmi dokuz doksan beş. Fiyatı çok uygun. Kadın terlik yüksek tabanlı otuz altı kırk numara arası elli dokuz doksan beşten satışta olacak. İkili banyo havlusu takımı bordo ve gri renk seçenekleri var. yüzde yüz pamuk arkadaşlar. yetmişe yüz kırk, diğeri de elliye seksen beş, altmış dokuz doksan beşten satışta olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.